Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Hadi hemen takım kur o zaman. İki takım kuracaksın.
İki takım sayımız
Tamam, güzel yer güzelmiş. Bari.
Anladın mı? Su borcu, anladın mı? Bu bura
Ya nasıl bir dolandırma ya? Aslında İrem grup kurulması
Bu sefer olmadı. İnşallah bir dahaki sefere.
Hocam çıkmış ama. Hocam çoğu girmiş.
Kanı var, kılçığı var, her şey var. Bu yenmez. Bunun gideceği yer burası.
Nice.
Şöyle puanla.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
O işi çalmaya da işi koymak denir. Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Karanlık hissetler, severim pis rapler.
Bir gönüllü olarak bülbül seçilmesi gerekiyor.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Tamam benim. Şu an hepiniz el ele tutuşun. Bence biraz alanı genişletmemiz gerekiyor. Tamam. Şöyle. Ellerinizi bırakıp alkışlayın.
Başaramadım ay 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 ay, başaramadım ay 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 ay, başaramadım ay ay ay.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Biliyordum ya. Ben bıraktım. Ben buradayım bir yandan böyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ne? Kız ben yanlış mı saydım? Tövbe ne 17'si?
Ben oynamayacağım dedi.
Ben oynamayacağım.
Hakemlik de.
Hocam hakem benim.
Tamam, iki hakem olsun.
Tamam. Yan hakem. Sen kaçan topu getirirsin Ersin.
Kaçıncı ne seçip
Tamam, kim olsun? Şu an onu topu şu an alan seçimi olacak, sonra takım seçecek. Herkes kendi takımını seçecek. Başlıyorum. Yine batacağım yakın kuş, arabaya koş. Arabanın tekeri İstanbul'un şekeri. Hop hop hop. Altın top. Bundan başka oyun yok. Sana aldım. Şu beş. Tamam, kendi takımın içinden başlayabilirsin. Geç oradan. Kendi takımın. Birer kişi seçmeye başla. Tamam sen. Tamam, devam edelim.
Yani biz bu şekilde yarışamayız. Mümkün değil ya. Bir şu takıma bak, bir şunlara bak. Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası. Bu şekilde olmaz ki ya.
Ya da kendi tarafına alsın. Başka işte buraya. Senin bu taraf, o taraf işte. At ortaya. At tamam. Ne tarafa attın?